Deneme Tatlar mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırında kuzu kol nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Malzeme listesine göz atalım. Bir tane kuzu kolumuz var. beş diş sarımsak, bir miktar biberiye, bir miktar da kaya tuzu kullanıyorum. Sarmak için de yağlı kağıt ve alüminyum folyo kullanacağız. Öncelikle şöyle etimizi alalım. Önce eti yıkadım. Güzel peçeteyle kuruladım. Şöyle kesikler atacağım ete. Ve buralarından tuzlayacağım. Tuzun içerisine daha iyi nüfuz etmesi için. Şimdi şöyle kaya tuzuyla güzel iç kısımlarına şöyle vereceğim. Etimiz fırında pişerken böyle yağları eridikçe bu tuzu da içerisine nüfuz edecek güzelce. Evet, şimdi bunu şöyle kenara alacağım ve yağlı kağıda saracağım. İki tane yağlı kağıdı şöyle üst üste koydum. Şimdi kuzu kolumuzu alalım. Sarımsaklarını koyacağım şöyle deldiğim yerlere. Sarımsak da güzel bir tat veriyor. Şimdi üzerine de şöyle biberiyeyi koyacağım. Bunu güzelce saracağım. Sarmak çok önemli. Kesinlikle hava almaması lazım. Fırında kendi suyuyla, kendi yağıyla, buharıyla güzelce pişecek. Böyle lokum gibi olacak. Şöyle garanti olsun diye bir tane de üst kısımdan şöyle güzelce saracağım. Açılmasın. Şimdi bunu bir de alüminyum folyo ile saracağım. Şöyle kenarlarında güzelce kıvıralım.
Kuzu kolumuzu güzelce sardık. Şimdi iki yüz derecelik alt üst ayarda önceden ısıttığım fırına vereceğim ve orada üç saat pişecek. üç saat sonra görüşmek üzere. Fırının tabana yakın en alt bölümüne koyuyoruz. Kapağını kapatacağız. üç saat burada pişecek. Kuzu kol fırında üç saat pişti. Şimdi şöyle açacağım ilk önce. Önce alüminyum folyoyu açalım. Yağlı kağıttan da ayıralım. Etin alüminyum folyo ile temas etmemesi lazım. Şimdi bunu yağlı kağıtla birlikte önce servis tabağına alacağım. Yağlı kağıtlarını alayım şöyle. Kuzu kolu açtım. Şimdi iki yüz yirmi derecelik fırına tekrar vereceğim ve üzeri kızarana kadar orada bekleteceğiz. Şöyle gerçekten yumuşacık oldu, böyle lokum gibi. Böyle üzeri kızardıktan sonra size lokum gibi piştiğini göstereceğim. Şimdi fırına veriyorum. Kuzu tandırı fırında kızarttık biraz. Şimdi servis tabağına aldım ve sizlere nasıl güzel piştiğini göstermek istiyorum. Çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Bakın. Kemiğinden nasıl ayrılıyor. Yumuşacık pişti. Mükemmel. Şöyle, şöyle şu kemiğinden de göstermek istiyorum. Çatalla ayıracağım şimdi. Evet, kuzu kolun evdeki fırında nasıl e, mükemmel piştiğini sizler de canlı olarak görmüş oldunuz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.